Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bozo'yla yine eski günleri yad ediyoruz. Geziyoruz. Şurada bir dişimiz vardı arkadaşlar. Ablam demişti yavruları var diye. Bir ona bakacağım. Duruyor mu acaba? Bozo bak bakayım oğlum. Yok, olsaydı şimdiye çıktıydı. Gel Bozo. Gel oğlum. Duman burada mı acaba? Bilmiyorum. Yukarıda bir tane köpek yatıyor. Acaba dişi mi? Yavrularıyla beraber yatıyor arkadaşlar orada. Bence onu rahatsız etmeyelim. Yavruları da var. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar duman balkondaymış. Yalnız ben biraz uzaklaşacağım. Ben Bozo'yu bağlamam lazım. Çünkü dumanın... Gel Bozo gel, gidiyorum gel. Gel. Bu dumanın kafasında yara var arkadaşlar. Kavga etmelerini istemiyorum. Gel. Dur. Evet, Bozo'yu buraya bağladım arkadaşlar. Dediğim gibi dumanın kafasında tam olarak iyileşmemiş bir yarası var. Tutuşurlarsa yazık hayvana. Geçen hançerle tutuştular biliyorsunuz. Duman. Babuş. Aferin benim bacıma. Hatta şu kapıyı örteyim arkadaşlar. Hiç dışarıya çıkmasın. Yazık şimdi. Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben dumana zincirle tasma getirip bağlayacaktım. Sonra bozoyu yaklaştıracaktım. Şu anda onu getirmedik. Aslında buraya gelme planımız yoktu da bir anda ayağımız buraya getirdi bizi. Bir dahakine inşallah o şekilde yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi kapısını örttüm. Çünkü kafasının üstünde. Gel bakalım. Dumoş. Dumoş. Tam şurada yarası var bakın arkadaşlar. Tam iyileşmemiş bir yara. Tutuşmalarını istemiyorum. Hayvan yavaş kendini yeni yeni toparlıyor zaten. O yüzden normalde dediğim gibi tasmayla zincir getirecektim. Unuttuk.
<laughs> Ne güzel yere yatmışsın lan. Düzü. Durdu. He? Buna bak. <laughs> Araya neye girdin lan koca yer dururken? Hı? Ne? Ne? Gidek mi? Abi o tarafa değil, gel. Gel. Şuradan bir hırde bakayım bir. Hırde de gidek hadi. Hırde. <laughs> Gel. Hadi. Vallahi bozoyu ipe bağladık da şuraya götürelim de gel bırakalım. Yoksa bizi sürüklüyordur. Bozo tam bu yolda çekmişti arkadaşlar benim Tofaş'ı. Benim söyleme. <laughs> Kopağı gördü. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Tam dürzü ya. Vallahi arkadaşlar ben o kadar kalıplı köpekler tuttum. Yani bozo kadar sağlam asılan köpek daha görmedim ben. Hani yok demiyorum arkadaşlar da ben görmedim daha. <laughs> Acayip asılıyor bizi. Hoş. Şu evde de bir tane fini köpek var arkadaşlar. Daha tam ortaya. <laughs> Küçük köpek. Anam arkadaşlar. Kendimi dire. Het, het, het. İkili olunca nasıl geliyorlar? Höşt. Zor tutuyorum zaten dürzüyü. Evet. Hayır boz, hayır, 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 hayır. Hayır. Çene, gel. Şunları bir göndereyim arkadaşlar, yoksa geçeceğim. Evet. Evet, orayı geçtik arkadaşlar. Onlar biraz kovaladım. <laughs> Gel. Korsan yanına arkadaşını alınca desteklendi. Vallahi bozoyu zor tuttum arkadaşlar. Orada kaldırım. Ayağımı kaldırıma dayamasaydım <laughs> gidiyordu dürzü. <laughs> Oh. Allah'tan ipe bağlamışsın lan gelirken ha.
Of. Abi vallahi böyle bir şey yok. Yani felaket çekiyor. Şu anda zaten eve gidince sol kolum kırık biliyorsunuz arkadaşlar. Kolum biraz ağrıyabilir. Bayağı zorladı beni. Ama dediğim gibi ayağım boşta kalsaydı kaldırımın kenarına dayadım. Bayağı bayağı beni sürüklerdi yani. Dürzü. Gel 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 gel. Onlar da bu tarafa doğru geliyorlar arkadaşlar. <laughs> Gel gel. Gel gel. Gel. <laughs> Dur gel. <laughs> Lan oğlum derdine ne oldu ki yani? <laughs> Orada bu pınarda su yok lan. <laughs> Su bitti lan bu pınarda, bak akmıyor oğlum, akmıyor. Akmıyor, gel evde veririm evde. Gel yok yok gel. Evde içerik gel. Hayır. Dürzülük yapma. Gel. Tam dürzü ya. <laughs> Yok kızım yok o. <laughs> Takılıyor bak, onun da yavruları koşuyor geliyor. Bozo ayva yedin bak, yavrular geliyor. <laughs> Gel. Gel boş ver gel. Ha şuraya işe. Onun yavrular da şöylece. Korsanla eşleşen dişi arkadaşlar bak. Şurada zeytinin yavrusu. Ulan bozo. Aşağıda çıkarttın. İstikamet ev. Yürü. <laughs> Evet, suyu da geldi dürzünün. Ayağım haşatımı çıkarttı arkadaşlar. Vallahi kol mol kalmadı. Yani orada hemen kendimi kenara atıp da ayağımı o kaldırıma dayamasaydım ben sürüklediydi ya dürzü. Uf. Bir de korsan normalde gidiyordu arkadaşlar. Bir de baktık arkadaşı gelince hemen o da yeltendi bu tarafa, ikisi bir. <laughs> Vay zibidi Gonzales. He, yordun beni lan. Az iç az. Az iç.
Terli terli çok içme dürzü. <laughs> Anam. Mahvetti lan beni. Arkadaşlar vallahi bak, eğer nasip olursa buraya gelen takipçilerime, ziyaretime gelen takipçilerime Bozo'nun karşısına bir tane köpek dikeceğiz. Bozo'yu eline vereceğim arkadaşlar. <laughs> Yani çekiş gücünü bir göstermek istiyorum Bozo'nun. Acayip çekiyor. Dürzü. Suyunu da şuraya koyayım oğlum. Burada iç. Anam. Şimdi şu ipini de bağlayalım. Yoksa sen yine boynundan çıkarıyorsun. Arkadaşlar şimdi orada yanımda eğer kamerayı çeken birisi olsaydı acayip bir şekilde böyle zorlandığımı, ondan sonra en son köpekleri gönderdikten sonra o arayı hızlı bir şekilde geçtiğimi ama hala Bozo'nun beni o tarafa doğru çekmesiyle <laughs> çaprazlama bir şekilde o Bozo sağ tarafa yattı, ben sol tarafa yattım. Ağırlığımı verdim. Bir yandan da o tarafa çeke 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 zorla zorla orayı atlattık. <laughs> Tam güzel yerler işte arkadaşlar da ama bir yandan bu köpeği tutmak, bir yandan video çekmek biraz sıkıntılı oluyor. Yani gerçekten yanımda güzel bir video çeken arkadaş olsaydı o zaman bakın arkadaşlar oradaki izlenme keyfi daha güzel olurdu. Ama inşallah yavaş yavaş çözeceğiz. Hepsi de olacak Allah'ın izniyle. Tabi desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Uf, yordun beni Bozo. Dürzü Bozo. Güzel. Ağaçlarımızı budamıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Maşallah yeni yeni tazelendiler. Geliyorlar. Şunlar elmalarımız. Şu kayısı arkadaşlar. Normalde bu kayısıdan şimdiye kadar kayısı görmedik. Hani böyle tekleme tüklemeydi. Ama şu anda çok. Neden çok arkadaşlar? Burada vişne ile elmanın gölgesinde kalıyordu arkadaşlar. Yani güneş almıyordu. O yüzden de meyve konusunda biraz sıkıntı yaşıyordu ağacımız. Bu sene o da inşallah güzel meyve verecek. Bunlar zaten tazeleniyor arkadaşlar. Tazelendiği iyi oldu. Çok yükseğe gidiyordu. Hatta bu boy bile yüksek arkadaşlar. Nereden baksanız 3,5, 3 falan, 3 metre falan boyu var. Çok yüksek. Normalde bir insan boyuna az bir şey geçse yeterli arkadaşlar. Yani şöyle 1.65, 1.70 o civarlarda daha güzel meyve verir. Tamam lan Bozo. He? Sen de verecek misin meyveyi? He?
Herkes Bozo'nun yavrusunu al diyor da bilmeyen arkadaşlarımız var. Bozo'da kısırlık var arkadaşlar. Aslında daha doğrusu ya da denk getiremedik arkadaşlar. Şimdi bir sürü dişiye çektik. Ama belki de o dişiler o zaman yavrum vermeyecekti acaba, bilemiyoruz. Değişik bir şeyler oldu. Ama ilerleyen vakitlerde Hançer'le Yavuz Dede'yi atlattıktan sonra bir tane de Bozo'ya çekeriz. Kadere kısmete olur veya olmaz. Nasip kısmet inşallah olur. Bozo'nun da evlatlarını almış oluruz. Ama ilk önce Hançer, Yavuz Dede ve en sonunda Bozo'ya yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bozo. Bozo. Bir bak la. Bir bak. Al. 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 Aslan bacacı lan.